Sana pek gün aymadı herhalde. Nedir bu halin?
Uyuyamadım ki.
Uyuyamam tabii. Daha bunlar iyi günlerin. Bak, üç günde hayatı zindan etti sana. Sesleriniz daha buraya kadar geliyordu.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Hakikaten kafayı yiyeceğim ya. Herkesin ağzında aynı laf. Herkes aynı şey diyor. Bilmediğim bir şey var diyor ama ne olduğunu söylemiyor.
Ne o? Yanına getirdiğin karı da mı öyle diyor? Başka bir şey demiyor mu?
Ne demesi gerekiyordu baba? Hadi sen söyle, ne demesi gerekiyordu ha?
Bunu bana değil, ona soracaksın.
Ya baba o da bir şey demiyor. Allah için sen söyle bari. Yani nedir bu benim bilmediğim şey?
Ben diyeyim bilmediğin şey ağam. Ama hazmedebileceksen, kabullenebileceksen diyeyim.
Elmas ne olacaksa olsun artık, yoksa ben kafayı yiyeceğim. Nedir bu benim bilmediğim şey?
Senden sakladığımız benim geçmişim. Ben seninle tanışmadan önce pavyonda çalışıyordum. Baban da bunu biliyordu.
Ne?
Küçüktüm. Bir adamı sevmiştim. Peşinden düştüm, Adanalara geldim. Evlenecektik sözde. Gözüm nikah masasında değil, pavyonda açtım. Gelin olacaktım. İçki masalarına meze oldum.
El, Elmas sen ne diyorsun?
Öğrendin işte. Rahatladın mı? Şimdi hayatına kaldığın yerden devam edebilecek misin? Beni yine eskisi gibi koruyup kollayabilecek misin? Zaten sen kabul etsen bu saatten sonra ben kabul etmem. Çünkü bilirim ben seni. Sen vicdanlı adamsın. Nazgül'e yıllarca katlandın. Bilirim bana da katlanırsın. Ama ben razı olamam. Artık hiçbir şey olmamış gibi davranamam.
Elmas bir dakika, bir dakika Elmas. Elmas. Neden? Elmas neden böyle bir şeyi benden sakladın ha? Baba, ya niye benim arkamdan böyle oyunlar çevirdiniz?
Tüm kartları açtım işte Kaan. Artık oyun moyun yok. Ben otelime gidiyorum. Tabii elimden almazsan. Ha. Alırsan da canın sağ olsun. Ben başım çaresine bakarım.